Mahsuller toplandı. Kavun çekirdeklerini görüyorsunuz. Yemişler. Afiyet şeker, bal börek olsun. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Nasılsın ustam?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Keyfin iyi.
Allah.
Ne yapıyoruz?
Susam yoluyoruz.
Susam?
Yoluyoruz.
Susamı nerede? Ben susam falan göremiyorum abi.
Arkası susam. Ama bu da bu demetli.
Susam bunun neresinde?
Bak.
Demetli. Susam bunun neresinde abi?
Bunun kocuklu bu. Kocuklu hali.
Gocuklu hali.
Evet. Bunun içinde susam bak.
Ne diyorsun abi ya?
Ya.
Abi o susam bu mu?
Allah nimet vermiş bizlere.
Allah neler yaratıyor. Şu susam mı abi?
Evet. Susam abi.
Abi tırtıl gibi duruyor ya.
Aynen öyle.
Ha, hoş geldin. Gel.
Bak bu canım.
İşin profesörü geldi değerli dostlar.
Heh. Bu.
Şöyle bir güzelliğini, cemalini bir görsünler.
Teşekkür ederim.
İşin profesörü, ordinaryus, susam profesörü.
Heh. Evet bu susam.
Susam'ın kitabını yazdığı üniversitelerde ders olarak okutuluyor.
Evet, evet, evet.
Anlat.
Şimdi bu susam ekilir zamanında, baharın ekilir. Böyle yerler yaş olduğu zaman. Tamam mı? Ondan sonra bu erime haline gelir. Bu yolluk bu.
Bu ergen hali mi bu?
Bu olgun hali.
Evet.
Bak şimdi şöyle diyeyim.
Az daha daha.
De.
Şöyle tarif edeyim.
Şunun sempatikliğe bak değerli dostlar. Getir.
Bak. Bir de şöyle
He, söyle.
Güme yapılır.
güme yapıp pişirir.
Güme.
Ha, biz buna susam dizmesi deriz.
Abi bir dakika, bu askerde tüfek dikmek gibi bir şey ya.
Tüfek çatak.
Kaçla, evet, tüfek çat dediği zaman dörtlü çatılır.
Bak. Bak bu şekilde bunun bir de başını bağlarsın böyle.
Eyvallah. Sonra ne oluyor? Bu düme mi oldu?
Bu küme olur.
Küme.
Küme kuruduktan sonra bak bunu bu şekilde bağlanır.
Evet. Şimdi bunu küme yapacağız.
Bağlanır.
Abi senin yaş kaç?
Yaş 76.
76, hala çalışıyorsun.
Şükür halime iyiyim.
Kaç yaşına kadar?
Allah ne ömür versin o zamana kadar.
Kara toprağın altına kadar çalışacağım mı diyorsun?
Evet, evet, evet.
Eyvallah. Susamla mı gömsünler seni?
Ne dersen de öyle münasip görülürse öyle olsun.
Eyvallah. İsim ne abi?
Mehmet Tekel.
Mehmet Tekel.
Tekel.
Bakalım. Mehmet abi kalmamışsın kel yalnız, hala bir şeyler var ha.
Yok ya, ben delikanlıyım.
Vallahi biz var ya, şapkayı çıkarttığımız zaman %90'ının keli gözüküyor.
Yok yok yok, ben o delikanlıyım ben.
Mehmet abi saçı dökmemiş. Mehmet abi dert yok tasa yok tabi belli.
Allah'a şükür, Allah'a şükür.
Aha geldi değerli dostlar. O kim 15 yaşında?
Aha, babam 15 yaşında.
Nereden biliyorsun ya?
Ya tabii görmüyor.
Küçüğünü sen mi yazdın? Yaklaş.
Görmüyor musun sen?
Yaklaş, ayaklara bak, ayaklara.
Bak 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 bak.
Şu ayaklara bak. Emekçi kadın çalışıyor.
Bak bak. Bak. Tabii herhalde.
Eşin mi?
Ay eşim.
Bu neci?
Babam.
Baban mı?
Ha.
Abi sen ne kadar genç duruyorsun ya.
Allah'a şükür, sağ olasın.
Vallahi billahi ya.
Çocuklarımın arkasında gencim ben.
Sen babasısın.
Evet.
Gelin.
Evet.
Memnun musun?
Allah bin kere razı. Kendileri gibi Allah'ım kendilerine evlat versin.
Yenge nerede?
Yenge rahmetli.
Rahmetli oldu. Tallıköy'e gitti.
Ne oldu?
Rahmetli oldu. Tallıköy'e gitti.
Nereye gitti?
Tallıköy'e.
Tallıköy ne ya?
Mezar.
Mezar. Sen bu adamı niye vermedin?
Mezar ya. Allah ne edecek evlenip de?
Niye?
Aa, bu yaştan sonra ne yapacak? Ailemle mi uğraşacak? Ailemi kararına bak.
Allah Allah. Sen kendini düşünüyorsun, kendini. Kaynana dırdırı çekmemek için kaynanayı erkenden göndermişsin.
Ah, ah işte iyisi çabuk ölür.
İyisi çabuk mu ölür?
Ha?
Bu adam kötü mü o zaman? Çok yaşamış.
Aa. <laughs> Bak bak.
<laughs> Nasıl kaçtı görüyor musun? Bak bak bak.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.